Gecenin bir vakti evde sessizlik hakim. Ama birden o tanıdık ses, koşan patiler, zıplayan bir kedi ve düşen objeler. Peki, kediler neden gece delirir gibi davranır? Aslında bu onların doğasında var. Kediler, evcil olsalar da içgüdüsel olarak gece avcılarıdır. Gün içinde uyurlar. Ama güneş battığında enerjileri patlar. Buna, zoomy, deniyor. Yani ani bir enerji boşalması. Koşar, zıplar, tırmalar, yuvarlanır. Çünkü vücutları hareket etmeye programlı. Üstelik bunu sadece egzersiz için değil, stres atmak, dikkat çekmek ya da sadece eğlenmek için de yapabilirler. Yani gece deliren kedin aslında sadece kedi olduğunu hatırlıyor. Sen de bu tarz hayvan davranışlarının gizemli yanlarını keşfetmek istiyorsan, LumiTales'e abone olmayı unutma. Her patinin bir hikayesi var.